Evet, bugün de böyle bir buzdolabımızın gövde kaçağına bakacağız. Evet değerli takipçiler, cümleten kolay gelsin. Arkadaşlar, Arçelik'in bazı modellerinde bu sırt kısım açılabiliyor. Onu nasıl yapıyorsunuz? Şu kısmı tornavidayı kanatarak, şu kısmından kurtararak, şu uç kısmı kurtardıktan sonra bunu güzel bir şekilde alıyorsunuz. Şimdi birazdan dolabı yüzüstü yatıracağım. Alttaki kısmı da nasıl aldığımı göstereceğim. Evet, yüzüstü yatırdıktan sonra iyi ki yatırmışız. Daha önce yapılan işlemden sonra burada yanmış. Burayı da kontrol etmemize vesile oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu kısım tornavida yardımıyla şu şekilde tornavida yardımıyla önce şu alüminyum folyoyu kesip daha sonra şu kısımları arkadaşlar güzel bir şekilde şuradan ayıracağız. Sonra bunu tutup çektiğimizde arkadaki sacı çıkarmış olacağız. Sadece iki hamleyle çıkarmış ve kurtarmış olduk. Şimdi sacımızı aşağı alıyoruz. Bu arada Türkiye'de ve dünyada tek buzdolabını yüzüstü yatıran kişi bu gördüğünüz arkadaş olarak benim yani. Şimdi kaçağımızı araştıracağız. Kaçağımızı arayıp bulacağız. Şuradan bir ses geliyor zaten. Evet. Buzdolabımızın kaçağını da burada bulduk. Gördüğünüz gibi. Fokur diyor. Yine ne yapılmış? Yine kılcalın birleşim yerinde, alüminyuma birleşim olan yerinden yine kaçak vermiş. Şimdi onarımına geçeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi kaçağımızı burada tespit ettik. Biz ne yapacağız şimdi? Kılcalla alüminyumu birleştirdiği bu bütün kısmı, şu bütün kısmı ta ki şu birleşim yerine kadar Şurada görüyorsunuz. Alüminyumla bakırın birleşim yerine kadar iptal edeceğiz. Keseceğiz. Şu kısmı tamamen bakır boru atıp şuradan da ek yapıp, çünkü bundan sonrası sağlam. Bundan sonra da ek yapıp <laughs> devam edeceğiz. Evet. Mühendisliğin en berbat ve hatalı hali. Evet, bizim işimiz de düzeltmek. Düzeltmek, tamir etmek. Yapacağız. Bu dolabı da hayata döndürmeye çalışacağız. Şu an anjuy işlemini gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi bu kısmı sağlam olan kısım burası. Çürük olan kısım burası. Bu kısmı ayırdık. Kılcal da ayırdık arkadaşlar. Kılcal şu alüminyum metaliyle bağlı olmaz arkadaşlar. Buradan Arçelik mühendisine sesleniyorum. Olmaz abi. Olmaz. Hani bilmiyorsanız gelip yapayım. Ama bu metal bununla birleşik bir şekilde hareket edemez. Edemez kardeşim. Bu güçlü bir materyal. Bu zayıf bir materyal. Bu bunu ezer. Bu bunu mahveder. Bu bunu öldürür. Yani hani kim size bu aklı verdi onu bilmiyorum da arkadaşlar yapmayın yani, yapmayın. Yapmayın. Yani burada müşteriyi, firmaları zengin edeceğim diye müşteriyi mağdur etmekten bir artık vazgeçin yani. Artık vazgeçin. Ha bilmiyorsanız da yapmayın kardeşim. Yani okuduğunuz okula saygımız var ama biz sizin okuduğunuz okulu okumadan bunun bu hale gelebileceğini biliriz yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaynağımızı yaptık. Buradan da yaptık. 1/4 bir boru kullandık. Yerleştirdik. Şimdi kılcal da yerleştirip kapatacağız. Gördüğünüz gibi poliüretanımızı sıktık. Ve şimdi üzerine sacı kapatacağız. Arkalığı, çıkardığımız arkalığı kapatacağız.